Saygıdeğer avcı, hayvansever ve doğa dostu değerli arkadaşlar. İlhan Hoca Doğada programında bu kez sizleri farklı tatta bir belgesel programla buluşturuyorum. Bu çerçevede avın dışında av hayvanlarını yakından tanımanıza vesile olacak bir program olacak bu. Şu an için konuya mahal olan unsur bir yaban domuzu, bir anne yaban domuzu. Yavrularıyla olan iletişimini, yavrularıyla olan diyaloğunu, yavrularıyla olan bağını takriben bir 10 günlük süreç içerisinde takip etme fırsatım oldu. Bu çerçevede gerçekten ne kadar sevimli varlıklar olduğunu şüphesiz sizler de bu görüntülerden anlayabileceksiniz. Özellikle Nisan ayı içerisinde, Mart ayı sonlarında yaban domuzu kısmen bazen Mayıs ayı içerisinde de doğum yapmakta ve bu doğumu da genellikle dağların yüksek kesimlerinden çok insanların yoğun yaşadığı tarımsal alanlara yakın bölgelerde yapmakta. Çünkü doğan yavruların gıda ihtiyacını o tarımsal alanların yakınındaki bölgelerden çok daha rahatlıkla temin edebilmekteler. Sonra dağ etekleri meteorolojik koşullar açısından, tabiat koşulları açısından çok daha ehil koşulları beraberinde getiriyor. O anlamda şu an yaşadığınız köyün, kentin, kasabanın, şehrin çok yakınında emin olun ki birçok doğum yapmak üzere olan ya da doğumu gerçekleştirmiş olan yaban hayvanları var. Çok hassas bir süreç bu. İşte bu hassas süreç içerisinde tespit ettiğim bir yaban domuzunun yavruları ile beraber kendi evlerinde, kendi yataklarında geçirdiği süreci farklı zaman dilimleri içerisinde yaklaşabildiğim kadar yaklaştıktan sonra tabii ki şüphesiz kameranın zoom özelliğini de kullanaraktan sizlerle paylaşma fırsatı buluyorum. Bu süreç içerisinde gözlemlediğim annenin tüm canlılarda olduğu gibi annelik duygusunun çok önemli bir faktör olduğu, onları gün boyunca yeri geldiğinde ısısıyla koruduğu, yeri geldiğinde emzirerek beslenme ihtiyacını karşıladığını, yeri geldiğinde de çok tedirgin bir vaziyette çevreyi kontrol ettiğini gördüm.
Avcı olmanın verdiği içgüdüsel yaklaşımlarla da bu süreci onlara hiç hissettirmeden, hiç görünmeden yapma fırsatı buldum. Dolayısıyla çok güzel görüntüleri bu süreç içerisinde sizlerle de paylaşıyorum.
Ama bir gün annenin orada olmadığını gördüm. O gün içerisinde farklı zamanlarda tekrar oraya geldim ve anne yine yoktu. Ertesi gün geldiğimde anneyi yine orada görememiştim. Yavrular anne sıcaklığından mahrum kalmış ve birbirlerine sokuldukça sokulmakta ve ısılarından yararlanmaya çalışmaktaydılar. Hatta geçtiğimiz günlerde onların zayıfladığını da görmeye başladım. Daha sonraki gün geldiğimde ise artık yuvada yoktular. Annesinin onları terk etme olasılığının olmadığını biliyorum. Onun başına bir şey gelmiş olabilirdi. Yavruları daha sonraki süreçte bir yırtıcı yok etmiş de olabilirdi. Annenin artık o yatakta bulunmaması belki de insan faktöründen kaynaklanan sebeplerden dolayı da olabilir.
İşte bizler onları bu dönemlerde korumalı, kollamalı ve onların yavrularını büyütmelerini sağlayabilecek bir yapıda olmalıyız. Biliyorum ki sizler de gerçekten öylesiniz. Hepinize rast gelsin.